Hepinize merhaba, Gerçek Oyuncu kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte uzun zamandır çekmediğim videoyu çekiyoruz. Minecraft. Ve şöyle animasyonumuzu yapalım. Şöyle merhabamızı da size yapalım. Ve bir de şöyle yapalım. Ve arkadaşlar bir de dıt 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 dıt. Bunları yeni eklerim arkadaşlar. Şimdi geçelim buradan video buradan. Nasıl saldırıyor lan bana, creeper patladı. Lan creeper. Çok az canım kaldı. Şimdi arkadaşlar size eşya yapma masası. Demirim bayağı var ha. Tamam. Şimdi eşya yapma masasını koyalım. Buradan kendimize bir savunma olarak kılıç ve bir de balta neyse kalkan kalkan da işimizi görer bir şey. Şimdi hemen şuradan seni alalım. Boş olanları atacağım şöyle. Oğlum dur lan, yukarı yapıyorum. Neyse kapat. Videoyu zaten bitireceğim, çok az zaten. Lan çık çık. Arkadaşlar bir yerlere girdik yine. Bir saniye arkadaşlar, ben geliyorum. Lan heh. Geldim tamam. Oğlum orada ne oldu lan öyle? Şimdi arkadaşlar Minecraft'ımızın açılmasını bekliyoruz. Hatta siz burada bir durun. Evet arkadaşlar, tekrardan geri geldim. Şimdi boş olan eşyalarımızı şöyle atıyoruz. Boş olan eşyaları şöyle atalım. Toprak. Abi bunlar niye bana veriyorsunuz ya? Bunlar bir kere benim işimi görmez. Şimdi crafting table diyorum. Çalışma masası almıştım, doğru. Şimdi envanterimiz böyle, oğlum bug'da kaldı. Ben tamam düzelttim. Şimdi ise şöyle bir dağınık yapmayalım. Şunu bir takalım. Şunu bir şuraya. Baba şunu da şuraya. Şunu da şuraya. Kılıcı getir şuraya koy. Baltayı şuraya koy. Kazmaya gel şuraya. Demir diyorum. Şunları şöyle yukarı koyacağız. Bu arada kanalımıza like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle şunu şuraya alalım. Şimdi amacımız arkadaşlar köy bulmak. Şimdi köy bulursak sıkıntı çok güzel yani. Hatta sıkıntı yok.
Video zaten uzun olmayacak. Biraz kısa yani. Şimdi ilk önce arkadaşlar yemek yiyelim bir. Hadi şu balığımızı alalım şuradan. Arkadaşlar şimdi yiyelim. Ye bunu baba, ye. Tamamdır. Şimdi biraz da tahta kıralım arkadaşlar. Odun kıralım. Odun kırdığımızda zaten sıkıntı yoktu ama çok kasıyor ya. Bir saniye. Şöyle bir dursun. Kasıyor abi. Şimdi abo inek gördüm. Şunu bir alalım. Çök şuraya. Seni de alalım. Seni de, seni de. Hepsini aldık. Kasmasan iyi de. Tamam, bunların hepsini aldık. Diğer bölümde zaten arkadaşlar ev yaparız. Zaten bu seri 1 olacak. Bunu bölüm olarak kullanacağım Minecraft'ta. Şimdi odunlarımızı bayağı böyle bir yükseltelim. Yükseltelim diyorum. Tahtaya çevirelim. Şunların hepsini koyar mıyız? Tamam, koyduk, sıkıntı yok. Şimdi şunları şöyle bir yapalım. Tamamdır. Hadi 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 hadi. Oyun çok kasıyor ya. Neyse şunları bir şöyle şuraya koyalım. Video dışı zaten yaparız onları. Evet arkadaşlar, şimdi videoyu sonlandırıyorum. Diğer bir bölüm arkadaşlar kasmayacak çünkü sıkıntım var internette. İnternete bakacağım. İnternette sıkıntı yok. Ama arkadaşlar ben yine de bakacağım. Yani bir sıkıntı yoksa. Yoksa başka bir şey mi yaptım? Bir şey mi elledim? Neyse arkadaşlar, burada videoyu bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.